Evet, bir, bir su firması kullandıkları plastik şişelerin ağırlığını yüzde yirmi azaltarak çevreye az daha zarar vermeyi hedeflemiştir. İçlerinde eşit ağırlık, eşit miktarda su bulunan e, iki şişenin ağırlığı aşağıdaki gibidir diyor bize. Buna göre diyor hafifletilmiş şişenin ağırlığı kaçtır? Bakın içinde A kadar su olsun ve e, normal şişenin boş ağırlığı da yüz x olsun. Bunların toplamı dört yüz elliye eşit olacak. Bakın e, hafifletildiğinde bakın e, ağırlığının yüzde yirmi altısını kaybediyor. Ben yüz x'in yüzde yirmi altısını aldığımda yirmi altı x oluyor. Ve yüz x'ten yirmi altı x'i çıkardığımda burası yetmiş dört x olacak. Ve bunun ağırlığı ise arkadaşlar dört yüz otuz yedi geliyormuş. Bakın eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam burası yirmi altı x eşittir on üç olacaktır. Ve x eşittir bir bölü iki olacaktır. Bakın dikkat ederseniz hafifletilmiş ağırlığı yetmiş dört x gramdı. yetmiş dört x'te ben x gördüğüm yere bir bölü iki yazdığımda boş şişenin ağırlığı otuz yedi gram olacaktır.